Merhaba, videomuzda transit gezegenlerin retrolarını konuşacağız.
Ben sürekli retrolarla ilgili böyle tweetler, postlar görüyorum. İnsanlar bu konuda böyle çok fazla hayıflanıyor mu denir? İşte şuram retro, buram retro falan diye böyle çok espriler de duyuyorum. Ve en çok şaşırdıklarımdan biri duyduğum zaman retro ile gelen retro ile giden muhabbeti. Bu tam olarak nedir? Neden olur acaba? Ya da aslı var mı bunun?
Tamam. Şimdi gezegen retrolarını diğer videoda anlatmıştık. Hani gezegenin enerjisinin dışa akması gerekirken içe akmasıyla ilgili bir şey demiştik. Yani burada bir enerjiyi yönlendirmekle ilgili bir problem var. Transit retrolarda da retro ile gelen retro ile gider lafı bana şeyi anlatıyor açıkçası. Şimdi biz ilişki yaşıyoruz bir insanla ve o ilişki bitiyor. Fakat enerji bitmiyor. Enerji alışverişi olmuş aramızda ve ayrılmışız fakat enerjiyi bir yerde kesmişiz. Ama bir kısım enerji bende kalmış, onun enerjisi, benim enerjim de onda kalmış. Dolayısıyla bu retro hareket sırasında atıyorum bu bir Mars retrosu olsun. Mars nedir? Eril enerjiyi temsil eden gezegenlerden bir tanesidir. Erkek olan tarafı temsil eder.
Figürü, hı hı.
Kızlar der ki işte Mars retrosunda sevgiliniz geri geliyorsa işte
Mars'ta erkekler mi döner, kızlar mı?
kızlara diyorlar ki Mars retrosunda sevgiliniz geri gelebilir. Yani eski erkek arkadaşınız geri gelebilir.
Eril enerji geri geliyor çünkü.
Evet, çünkü Mars geri geri hareket etmeye başlıyor. Peki bu geri hareket tabii ki bu sembolik ama çalışan bir şeydir. Gerçekten de Mars retro yaptığında eski sevgililer <laughs> geri gelir.
Evet, bir arkadaşıma <laughs> denk geldi.
Retro yaptığındaki maksat orada takılı kalan enerjinin kurtarılmasıdır. Yani biz normalde retro gezegen hareketleri sırasında bir böyle içimize döneriz. Retronun doğasında var içe dönmek biliyorsun. Enerjinin dışa akması durumunun geriye dönmesi durumu yani. Retro buydu hatırlıyorsan.
Hı hı, evet hatırlıyorum.
Retro içe doğru enerji akmaya başladığında içimizde boşlukları fark ediyoruz. Burada benim,
Ya da başkasından kalan enerjiyi de fark ediyor olabiliriz, değil mi?
evet, başkasından kalan enerji bana, bu bana ait değil, bu bana ait, aa bu böyle, şu şöyle, şuramda da şöyle bir şey var, burada da bir şey var, aa nasıl yani falan gibi içimizde o duygu olarak da bir yerlere yerleşmiş, kalıplaşmış, kalmış, katılaşmış bir takım enerjilerin farkına varıyoruz. Karşı taraf fark etmiyor mu? Aa benim şuramda bir şey eksik, aa bunu gidip geri alayım.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Bunu ben kimde unutmuşum, aa ben bunu şunda unutmuşum, gideyim tık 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 hemen geliyor falan. O enerjiyi senden geri alıyor. Sen de ondan geri alıyorsun enerjini. Dolayısıyla herkes kendi enerjisini geri aldığı için istemsiz ve bilinçsiz olarak bir sanki o kişiye geri dönmüşsün gibi oluyor. Retro ile gelen retro ile geri gidiyor. Retro bitmeden o ilişkideki alışveriş tamamlanıyor ve herkes yoluna bakıyor.
Hmm. Tamamlandığı için herkes yoluna bakıyor.
Çünkü aslında normal koşullarda o ilişki zaten bitmiş.
Ha,
Ama enerji alışverişinde bir helalleşme olmamış. <laughs> <laughs> Dolayısıyla ben ne yapıyorum?
anladım.
Gidiyorum dın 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 dın. Aa, sen de benim bir şeyin kalmış, alayım.
Kalmış, alayım geri gideyim.
Ben de senin şeyin kalmış, al bakalım falan. Mektuplar geri verilirdi eskiden. Al mektuplarını, ver mektuplarımı. Sizin zamanınızda tabii böyle şeyler yok. Eskiden sevgililer birbirine mektup yazardı.
Şimdi şey var, hediye falan geri verme var ama o da çok şey kötü görünür aslında.
Ha mesela kötü görünmesine rağmen kötü değil. Neden? Çünkü sen ona bir enerji vermişsin, o sana bir enerji vermiş. Al enerjini, ver enerjimi demek aslında o. Ya da ben bir anlam yükledim, sana onu verdim. Sen bana bir şeye anlam yükleyip bana verdin ama artık eskisi kadar anlamlı değil. Herkes enerjisini geri alıyor. İstersen ben onu atarım çöpe, istersem onu yakarım. O mektupları istersem saklarım. Eskiden mesela mektuplar saklanırdı. Unutulmayan sevgilinin mektupları saklanır falan. Dolayısıyla orada o enerjiyi muhafaza etmeye devam ediyorsun, o duyguyu. Bir retroda onları yakabilirsin mesela. Mesela Mars retrosunda buradan benim yaş grubumdaki ve yaşlı insanlara hemen bir mesaj vereyim. Eski sevgilinizden kalan mektupları saklıyorsanız <laughs> kadınlar bunu Mars retrosunda, erkekler de Venüs retrosunda yaksın. Yoksa enerjiniz takılı kalır.
Ama artık geçmiştir o ya.
<laughs>
Bilmiyorum.
Artık fi tarihinden o kadar yaşlı değilim ben.
<laughs> Geçmiştir.
<laughs>
Ay öyle diyeceğim, artık 20-25 yıl geçmiştir herhalde ya.
Şaka yapıyorum. Olabilir, hala saklıyor olabilir insanlar. Sonra da evet, evet.
Yani ben hatıraya çok önem veren bir insan olduğum için hani saklarım gerçekten de.
Hatıralara önem verenler retroları değerlendirip o hatıralardan kurtulabilirler.
Yani kurtulmazsak bir zarar mı bu? Hiç zararını görmedim.
Tabii ki takılı kalıyor orada enerji. İyi mi bu? Bir şeyin bir yere takılı kalması, bir enerjinin bir yere takılı kalması sence iyi mi? Retrolar onun için var.
Hiç takılı kalıyor gibi gelmedi o yüzden de.
Şimdi retrolar onun için var.
Şaşırdım.
Biz eğer bir takım şeyleri, enerjimizin bir kısmını bıraktıysak bir yerlerde onları geri alalım, toparlayalım, bütünleşelim diye retro gezegen hareketlerini kullanmamız lazım. Zaten gökyüzünde bir şeylerin sembolik manada hep ileri gitmesi demek bir süre sonra bizim tükenmemiz anlamına gelir. Çünkü her şeyde biraz enerji bırakıyoruz. Bazen bazı işlerimizi yarım bırakıyoruz. Bazı işler yarım kalıyor. Mesela bazı dolaplar dağınık kalıyor. Onların düzeltilmesi lazım. Merkür Retro'da ben o dolabı düzeltmeliyim. Merkür Retro'da eksik kalan yazı, çizi işlerimi tamamlamalıyım ki enerjim orada takılı kalmasın. Düşünsene, bir kitaba başlıyorsun, bir şeyler yazmaya başlıyorsun, yarım kalıyor. Geri dönüp onu toparlamam lazım. Çünkü zihnimin bir kısmını o şey yarım kalmış işte bırakıyorum. Mesela bir kitap okumaya başladım, o kitabı bitirmem Merkür Retro'da yapılabilecek bir şey. Çünkü o bilgiyi yarım bıraktım. Onu tamamlayabilirim o retro sırasında. Onun dışında Merkür Retro'da mesela evi dip bucak temizlemek, yaşam alanımızdaki takılı enerjiyi, pratik yaşam alanımızdaki takılı enerjiyi toparlamamızı sağlıyor. Onun dışında Merkür Retroları Merkür arkadaşlarımızı anlatır, kardeşlerimizi anlatır. Merkür Retro'nda kardeşlerimizle ilgili bir takım sorunlarımız varsa, çözmediğimiz problemlerimiz varsa onları da çözebiliriz. Yani kardeşler de birbirine doğru gelip birbirlerinden o takılı enerjiyi kurtarabilir. Arkadaşlar yapabilir bunu. Merkür'ün sembolize ettiği insan grupları arasında bu tarz etkileşimler olabilir.
İletişim açısından.
İletişimle alakalı, evet. Onun dışında ne diyebiliriz?
Merkür retroların işte elektronik cihazlara zarar verdiği, iletişime zarar verdiği.
Evet, bunu da duymuştum.
Çünkü elektronik cihazlar bugün bizim için çok önemli iletişim araçları. Merkür retroya döndüğünde bunların enerjileri de bir miktar içe dönüyor ve bozuluyorlar. Kendi enerjileri biraz içe dönüyor ve hani orada bir takım problemler varsa onların giderilmesi gerekiyor. Bir takım zayıflıklar varsa o zayıflıkların telafi edilmesi gerekiyor. Bu zamanlar önemli oluyor. Şöyle bir şey var. Merkür retro sırasında Güneşle Dünya'nın arasında hareket ettiği için çekim alanı biraz etkileniyor. Yani güçleniyor. Orada bir elektromanyetik dizilim oluyor. Dünya, Merkür ve Güneş üçü aynı sıraya dizilmiş gibi düşün. Aynı tarafta. Yani oradaki çekim etkisi de fazla olduğu için Merkür retro tabii ki iletişimi, radyo dalgalarını etkileyecektir. Elektromanyetik dalgaları etkileyecek nitelikte bir dizilim oluşturuyor. Mesela Venüs Retro'da kadınların mesela felaket bir şekilde saç kestirme, saç yaptırma, stil değiştirme gibi takıntıları olur.
Kendini sevmeyle alakalı çünkü.
Kendini sevmeyle ilgili takılı bir enerjiyi kurtarmak için yapabilir. Bir. İkincisi, bu senin söylediğin şey çok doğru. İkincisi, ben mesela bir fikir, bir saçımı değiştirmek istiyorum. O fikrim orada takılı. Yani zihnimin arka planından işliyor ve sürekli benim aslında ileri götüremiyorum.
Ama ileri gitmiyor.
O zaman o Venüs retro geldiğinde gidip saçımı kestirirsem, stilini değiştirirsem o tam zamandır, o enerjiyi kurtarmış olurum. Ama Venüs Retro'da sırf değişiklik yapmak için veya bir sıkıntıya girdiğim için, çünkü enerji içe dönüyor ve ben kendimle kalmaya alışık değilim. Kendimi görmeye alışık değilim. Huysuzlanıyorsam içsel olarak ve dışarıda bunu yansıtmaya çalışıyorsam pat diye verdiğim bir karardan saçma bir sonuç elde edebilirim. Ne olur? Giderim mesela tarzımı değiştirmek istiyorum derim ve hiç hoşlanmadığım, hiç keyif almadığım bir şey olabilir saçıma, başıma, dış görüntüme. Çünkü benim aslında takılı kalan enerjiyi kurtarmam gerekirken ben o enerjiyi tespit edemeyip içe dönüp iyice onu hani değerlendirip bulamayıp gidip dışsal bir şeyle onu tatmin etmeye çalıştığım zaman çarpı iki bir problemle karşılaşıyorum. Hem o enerjiyi kurtaramamış oluyorum hem yeni bir problem yaratmış oluyorum.
Ben saçımı sürekli pat diye kestiririm.
Hı hı, hı hı.
Sürekli ve hep dediğiniz gibi böyle şey hani kestireyim, kestireyim, ne zaman kestireyim, kestireyim artık, sıkıldım artık falan böyle.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Uzatıp uzatıp böyle pat diye kestiririm ama hiç retroya mı denk geldi onu bilmiyorum.
Böyle enerjinin takılmasıyla ilgili konu bu. Bunu kurtarmak istediğimiz için acil, aniden bir takım tepkiler verebiliyoruz.
Peki Mars erkek için diye Venüs'te kadınların dönecek olmasını söyleyebilir mi?
Evet, kadınlar burada harekete geçen taraf olabilir. Harekete de hani enerjiyi kurtarmak için.
Dönen taraf, enerjisini geri almak isteyen.
Evet, evet. Ama tabii bu Venüs ilişkiyi de temsil ettiği için Venüs retrosunda hem erkek hem kadın de hareket edebilir. Böyle bir şey olabilir.
Retro ile ilgili böyle sosyal medyada ya da işte insanların kişisel olarak aldığı kararlarda retro döneminde yeni karar almıyorlar ya da işte retroya göre işte sevgiliye dönüşü ya da bir işe girişi denk getirmemeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Hani böyle şeyler olmalı mı? Buna dikkat edilmeli mi? Etkiler mi?
Tamam. Şimdi Merkür retro, Venüs retro veya Mars retro bir şeye başlamakla ilgili değil. Yeni bir şey başlatmakla ilgili değil. Bunu zaten bütün astrologların yorumlarında görüyorsundur.
Hı hı.
Yeni bir şeye başlarken o şeyin çok iyi ilerlemeyeceği falan yorumu yapılır klasik astrolojide.
Evet.
Ama Merkür Retro'da başlayan bir ilişki kolay kolay bitmez. Bunu da bilin. Çünkü Merkür Retro'da Merkür sözleşmeyle ilgili bir şey, gezegen. Hani yazılı çizili şeylerle alakalı.
Hı hı.
Eğer bir ilişki Merkür Retro'da başlıyorsa onun her zaman için telafi edilmesi ve düzeltilmesi gereken enerjileri olur ve siz onun üzerine yeni bir şeyler inşa ederek devam edersiniz. Yani her zaman geçerli değil ama bir sözleşme yapılıyorsa, mesela bu bir iş anlaşmasıysa sürekli geri atan bir şey istemezsiniz, değil mi?
Hı.
Mesela ikili ilişki, evlilik ilişkisinde düşünün. Evlilik ilişkisinde bir retro senin eşinle olan bir takım sorunları hep geri dönüp çözmen demek.
Bu imza sırası için konuşuyoruz değil mi bunu?
İmza sırasında retro olduğunda.
Ha.
Yani o ilişkinin uzun ömürlü olacağını ve sürekli olarak geriye dönüp tamirlerle ve enerji bütünlemeleriyle ileriye gideceğini söyleyebiliriz.
Hmm. Aslında iş sözleşmesi için de iyi bir şey değil mi bu?
Hayır, iş sözleşmesinde iyi bir şey değil çünkü aksaklıkları, parayla ilgili konularda gecikmeleri, teknik meselelerde sürekli problemler yaşamayı ve sen sonuçta eşinle beraberken çok yakın bir ilişkiyken iş ilişkisinde bu çok samimi olmadığın bir insan ve kurallar var ve o kurallara uygun davranıldığı sürece sürer.
Hı, geri. Ha.
Yani iş ilişkisinde çok verimli bir şey olmaz. Yani o yüzden sözleşmeleri yaparken çok dikkatli yapılmasını önerir astrologlar.
Anladım.
Bu eski astrologlar da bunu önerir. Çok dikkatli okunması gerektiğini, iş eğer yapılması gerekmiyorsa retro sonrasına bırakılmasını, yapılacaksa retro sırasında çok ciddi üzerine çalışılması gerektiğini söylerler. Bu doğrudur. Ama evlilik gibi çok yakın ilişkilerde, sözleşmelerde uzun ömürlü bir ilişkiyi gösterir. Evet, aksaklıklar çıkabilir ama her türlü.
Demedim.
Retroda mesela nikah yaparsın ama nikahta aksaklıklar olabilir, problemler olabilir. Ama o ilişkinin seyriyle alakalı sürekli olarak beraber olmayı, işte bir takım şeylerin devam edeceğini, tamir edilerek, dönüştürülerek devam etmesinin olasılığını gösteriyor.
Yani genel olarak retrolar hani her konuda kötüdür diyemeyiz.
Hayır.
Konusuna ve gezegenine göre bunlar değişebilir mi diyorum.
Hayır, olumsuzluğu bakış açına bağlı.
Mesela elektronik bir şeyin bozulması kötü bir şey. Tabii ki hani atıyorum içe dönük olmak istiyorumdur, kimseyle iletişim kurmak istemiyorumdur.
Hı. Ha öyle, o bakımdan diyorsun. Tamam.
Yani
O bakımdan baktığımız zaman ne söyleyebiliriz? Elektronik bir cihazın bozulması, mesela bilgisayarlar için bu data yedekleme demek. Datayı yedekliyorsun.
hı.
Önlem alabiliyorsun o datayla ilgili.
Hayır ama bozulduysa bütün datalar gidiyor demektir.
Ha, gitmeden önce yedeklemek gerekiyor. Yani bu da alınabilecek önlem bu.
Ha, anladım.
Onun dışında bu retroların çalışmasıyla alakalı bir şey. Bu yani gezegen enerjisi içe döndüğü zaman bir şeyi eğer etkileyecekse, hani elektronik cihazı etkilemesi başka bir sistemi etkilemesinden daha iyi diye kabul edilebilir. Ama tabii ki bu kısmın yoruma bağlı.
Şimdi mesela dedin ya işte evlilikler için mesela İyi bir şey retro, Merkür retrosu.
İyi bir şey olarak yorumlanabilir. Hani yanlış anlamalarla da olsa bir takım sorunların çözüp ilerlemesi anlamına geliyor.
Aynen. Yani retro kesinlikle kötü bir şey değildir demek istedim. Hani hep çok kötü bir şeymiş gibi algılanıyor ya.
Yani kesin kötü. Ha tabii. Yok, her zaman kötü değil.
Hani başıma bir şey geldi kesin retro var. İşte retro varmış başıma kesin kötü bir şey gelecek gibi.
Yani aslında bu sorduğun soruya şöyle cevap verebiliriz. Astroloji bir enerjinin yönlenmesiyle alakalı. Enerji yükselir, alçalır, sıcaklık artar, sıcaklık düşer, mevsimler değişir, güneşin aydınlatma seviyesi vardır.
Hı hı.
Kışın mesela daha az ışık ve ısı verirken bize yazın daha fazla enerji verir. Bu sürekli olarak ilk videomuzda da bahsettik.
Hı hı.
Yani ortamdaki enerjinin miktarıyla bağlantılı bir şey astroloji. Yani insanların retrolardaki yapması gereken şeyler içe yönelip eksikleri gidermek ve yanlışları düzeltmek olmalı.
Hı hı.
Dışsal bir etki bize kötü bir şey yapamaz. Biz şuurluysak bize hiçbir enerji negatif bir şey yapamaz. O olanı algılayışımızla alakalı bir durum bu.
Anladım.
Olmakta olana bir anlam yüklemek. Yani Merkür retro, Merkür'ün eli kolu mu var, sopası mı var, kafana mı vuruyor yani? Böyle bir şey var mı? Yani bizim dışımızdaki olaylara kendimizi bu kadar teslim etmememiz gerekiyor. Astroloji bize bunu öğretmeye çalışıyor aslında ama şunu öğretiyor. Merkür retro geliyor, saklan. Satürn transiti geliyor, kaç. Hayır, böyle bir şey yok. Dışarıdan gelip de bize bir şey yapan yok. Yanlış anlıyoruz biz bunu. Güç bizde. Biz o gücü kendimiz güçlendiğimiz ölçüde elimize alıp kullanıyoruz.
Aslında dünyada, evrende bir denge var. Enerji olarak da bir denge var.
Evet.
Biz bunlardan etkileniyoruz. Bunları olumlu yöne çekmek aslında bizim bakış açımızla ve tavrımızla alakalı. Bunu çıkarabilir miyiz?
Yani sonuçta biz bu enerjinin bir parçasıyız.
Parçasıyız.
Biz insan olarak bu enerjiden ayrı bir şey değiliz. Yani dünya üzerindeki enerjinin biz bir parçasıyız. Bu beden bu dünyaya ait. Şu bitkinin sahip olduğu karbonlu, oksijenli, hidrojenli yapıya sahibiz biz de. Bizim vücudumuzda bu var. Yani biz organik bir malzemeyiz. Dünyanın organik bir malzemesiyiz. Ve ruhumuz var. Ruhumuz olduğu için bilincimizi de bu bitkiden ayırıyorsak akıl yoluyla, yani bu bitkinin bilişinden farklı biliyoruz biz.
Hı hı.
Akıl yoluyla kendimizi ayırt ediyoruz ve sonra diyoruz ki Merkür bize bunu yaptı, Satürn şunu yaptı. Kimsenin sana bir şey yaptığı yok. Biz bu enerjinin içinde kendimizi ayrıştırarak var etmeye çalışıyoruz. Sonra da şuna düşüyoruz. Bana şu bunu yaptı, bu bunu yaptı, şu şu. Hayır, bu bitkinin algısında olmamız gerekiyor. Bütünlüğünde olmamız gerekiyor.
Dışsal bir şey bize bir şey yapmıyor. Bunun farkına varmamız gerekiyor. Bu çok ağır bir şey oldu. Hani sunum oldu.
Hı hı.
Biz astrolojiyi kendimizi kurban gibi hissetmek için öğrenmiyoruz. Biz astrolojiyi sistemi anlamak için öğrenmeye çalışıyoruz. Merkür retro bana bir şey yapamaz. Satürn bile bir şey yapamaz. Hani dışsal bir gezegende o çok cezacı bilmem ne falan dendiği halde. Hiçbir şey bize bir şey yapamaz. Hepsi bizim tekamülümüzün bir parçası. Biz ne kadar şuursuz, bilinçsizsek bize bir gezegen o kadar bir şey yapabilir. Yani onu da şuradan geçen kedi de yapabilir. Annemiz de yapabilir. Çocuğumuz da yapabilir. Eşimiz de yapabilir. Anlatabiliyor muyum?
Sokaktan geçen biri de yapabilir ki şu an pandemi dönemindeyiz zaten. Sokaktan geçen biri bile birine hastalık bulaştırsa mesela bize de bulaşacak. Hani bunu da mesela gezegenlere hani sebep olduğu söylendi ya, mesela 3 işte gezegen yan yana gelmiş, işte pandemik bir etki yarattı demiştik.
Hayır, o insana...
Aslında düşünce evet pandemik bir etki yarattı ama şuursuz insanlarla bu dağıldı diyebiliriz.
Yani şuursuz insanlarla dağıldı da diyebiliriz. Biz bunu çok büyütüp korku manyağı olmuş da olabiliriz ve o yüzden de çok dağılmış olabilir.
Hı. Evet. Tamamen yani aslında yine tek bir insanın etkisi
O kadar negatif bir enerji işliyor ki, evet, korku enerjisi işlediği için. Yani şöyle, pandemiyle ilgili konuları ayrı tutmak istiyorum. Çünkü hani insanlar bu konuda çok farkındalıksız şu anda, ben dahil. Çünkü ne olup bittiğini anlayabilmemiz için onun bir süre geçmesi lazım ve onun ne olduğunu bilimsel olarak da açıklanması lazım.
geçmesi gerekiyor.
Karar veriliyor olması lazım ki şu anki bilimsel çevreler bunu açıklayamıyor. Bize gelen bilgilerin çoğu doğru değil. Yani bu bir virüs dışarıda mı üretildi?
Hmm.
İşte birisi mi yaptı, birilerini mi öldürmeye çalışıyor? Bu bir savaş mı? Bu çok korkunç bir felaket mi? İnsanlığın başına gelen 3. Dünya Savaşı mı falan? Bu hale geldi. Sadece şunu söyleyebiliriz. Geçen sene güzden bu yana pandemi diye bir şeyden bahsediliyor. Geçen sene güzden bu yana bazı insanlar öldü öldü dirildi. Bulaşmadığı halde hastalık. Bazı insanlar cehennem yaşıyorlar. Bazı insanlar hastalık yaşıyorlar.
Umurunda değil.
Recover ediyorlar, iyileşiyorlar, hayatlarına devam ediyorlar. Bazı insanların umurunda bile değil, bulaştırıyor olabilirler etrafa. Bazı insanlar da işte maskesini takıyor ama inanmıyor mesela. Ona hiçbir şey olacağına inanmıyor. Hayatında hiçbir şey değişmiyor. Korku artmadı, kalbindeki korku artmadı. Normal yaşıyor hayatını. Dehşet içinde yaşamıyor. Bunların farkı ne bu insanların?
Tamamen kişilik farkı.
Tamamıyla olayın gelişini algılayışla alakalı. Yani karşımdan koca bir kamyon geliyor, şimdi bana çarpacak. <laughs> Duruyorum böyle, çarpmasını bekliyorum.
Diyen var. Bir de işte frene basar ya modunda duruyor olabilir.
Birisi de frene bassın. Geri zekalı pis şoför frene bassana falan.
Evet. <laughs> Bu ben. <laughs> Bu ben.
Bazısı da kenara geçiyor. Kamyonun geçmesini bekliyor. Buyur geç falan. Yani hangisisin? Ben kenara geçiyorum ve kamyonun önümden geçmesini bekliyorum. Ama onun yolunda da durmuyorum. Çünkü orada durursam akıl var, mantık var, bana çarpacak.
Çarpacak, evet.
Karşımdakine sorumluluk atıyorum, o bana çarptı. Öldükten sonra onun suçu olsun, benim suçum olsun.
Hiçbir anlamı yok.
Ben ölüyorum. Yani akıllı olmam gerekiyor. Bir taraftan da çığlık çığlığa kenara geçiyor hem pandemiden korunmak için hem de çığlık çığlığa saçını başını yoluyor.
Aynen.
Saçını başını yolduğu için kamyon geçtikten sonra saç yok başta. <laughs> Anladın mı?
Yine zarar görmüş.
Yani kalbi kapkara oluyor falan. Korkudan kendini bitirmiş. Kamyon geçse bu kadar üstünden hani o kadar yok edecek kendisini.
Zarar görmüş.
<laughs> Anlatabiliyor muyum? Hani burada bir aklı selim durumu var. Sen bu gezegen retrolarını da böyle algılamak zorundasın. Hayattaki her şey böyle. Hayattaki her şey bizim onun bize yapabileceği şeylere izin verdiğimiz ölçüde gerçekleşiyor. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Mesela pandemide insanlar öldü. Evet, öldü insanlar. Pandemi olmadığında insanlar ölmüyor muydu? Ölüyordu. Peki canlı olmanın en büyük tehlikesi, riski nedir? Ölmek.
Evet.
Çünkü canlısın. <laughs> Canlı olmayan bir şey ölemiyor. Bu dünyada canlı olmanın ölüm riski var. En ölümcül şey canlı olmak. Yani sonuçta biz hepimiz öleceğiz. Hepimiz öleceğiz diye kamyonun önüne atlamalı mıyız? Hayır, bunu kastetmiyorum ama ölüm riski sadece canlı olanlar için var. Bunu da kabul etmek zorundayız. Yani bu dünyadaki yaşantımızın bir sonunun olduğunu biliyor olmamız lazım. Bunun da bir vesileyle gerçekleşeceğini biliyor olmamız lazım. Bu dünyadan gidişin bir sebebi olacak herkes için.
Herkes için.
Kimisi kalp krizi geçirecek, kimisi yatağında huzur içinde ölecek, kimisi deprem olacak ölecek, kimisi hastalanacak ölecek. Anlatabiliyor muyum? Bir sebeple ölüyoruz. Bir sebeple ölmemiz gerekiyor. Ve bu insanlar da bir sebeple ölüyorlar. Ve sadece ve sadece aslında vadesi gelenler ölüyor. Ölmesi gerekenler ölüyor.
Şey değil yani. Retro geldi o yüzden öldüm.
Retro geldi öldüm bir bahane.
Aynen.
Kafama bardak düştü öldüm bahane. Yani bunların hepsi zaten bütün olaylar, dünya üzerindeki bütün sebep sonuçlar bizim bir şey öğrenmemiz, bir şeylere, birbirimize bir şeyler için vesile olmamızla ilgili. Bu ilahi bir kutsama gibi. Beni çok sevdi. Bu da bir şey. Benim o sevgiyi almam gerekiyordu. Beni birisi sevdi. Bu çok güzel bir şey. Onun sevgisinden sevmeyi öğreniyorum. Bu benim için ilahi bir şey. Çok büyük bir şey. Çok kutsanacak, yani kutsanmışlık ve yani seçilmişlik gibi bir şey. Çünkü bana çok önemli bir bilgi veriyor sevmeyi öğreterek.
Evet. Ya da sevilmeyi.
Bir başka insan ve o kişi bir başka insanda atıyorum iflas etmeme neden oluyor. İşim batıyor mesela bir başka insan yüzünden. Ben orada iflastan da bir şey öğreniyorum ama o kişiye kötü diyorum.
Evet.
Beni iflas ettiren kişiye kötü diyorum. Beni seven kişiden çok bir farkı yok. Benim için bana bir şey öğretmek için yoluma gelen, yoluma çıkan bir insan o da. Yani ikisinin arasındaki fark benim ona bu yakınlıktan bakışımla alakalı. Pratik bakıyorum.
Aslında düşününce hani çok ayrı konular değil. Yine sevmek üzerinden de düşünürsek Biri çok seviyor seni ve sevilmeyi öğreniyorsun.
Evet, evet.
Sevgisi bitiyor, vazgeçiyor, bir şeyler aynı olmuyor.
Evet.
Bu sefer bırakıyor, sen bırakılmayı da öğreniyorsun. Aslında yine orada da bir şey.
Evet.
Hani aynı konudan baktığımızda da öyle.
Evet. Yani çok aynı şekilde bir kişi beni seviyor ve ben çok mutlu oluyorum. Beni terk ediyor ve ben çok üzülüyorum. İkisi de aynı kişi olduğu zaman bile dediğin gibi ben bunu aynı kişiye hem çok iyi ve muhteşem bir insan hem de beni terk ettiği zaman dehşet kötü bir insan diyorum ve aynı şeye bunu yüklüyorum.
Aynen. İki farklı şey öğrenmiş oluyorum tek bir kişiden. Kötü bir insan.
Yani o çok mu iyi, çok mu kötü? Ne çok iyi, ne çok kötü. İkisi, yani o kişi bile benim için, hani bir kişi bile, aynı kişi bile hem çok cehennem hem de çok cennet olabiliyor.
Hı hı. Olabiliyor, evet.
Dolayısıyla o benim bakış açımla, o anki enerjimle, olayın gelişini algılayışımla, tabii ki kötü olan beni terk etmesini iyi karşılayabilmem kolay değil ama onun da bir hayrı var. Benim öğrenmemle alakalı, benim kendimi geliştirmemle alakalı bir bana faydası var.
Evet.
Beni sevdiği zamanki de benim için çok önemli ve değerli. İkisi de, iki deneyim de değerli. Bunu ne zaman söyleyebiliyorum? Yıllar yıllar geçtikten sonra diyorum ki transitler geçiyor, transitler geçiyor, Satürn geliyor kafama birkaç kere vuruyor falan.
Transit, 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 transit. <laughs> Evet.
İşte Merkür retrolar oluyor, Venüs retrolar oluyor, Mars retrolar oluyor. Ben enerjiyi topluyorum, düzenliyorum, kendimi sağaltıyorum. Ha diyorum ki bu kişi beni çok sevdi, çok teşekkür ederim. Evet. Sonra beni terk etti, çok teşekkür ederim. İkisinden de çok önemli bilgiler edindim diyorum. Şükrediyorum ve o enerji bütünlüğüne erişiyorum.
Ulaşmış oluyor.
Ve o kişiyle ilgili yargılarım nötrleniyor gibi. Ve biz zaten kendimizi bütünleştirmeye çalışıyoruz. Kendimize temas etmeye çalışıyoruz. Kendimizi tanımaya çalışıyoruz. Tekamül etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bütün bu retrolar, her şey buna bir vesile. Bütün insanlar, hayatımıza giren bütün insanlar, bütün ev hayvanları, bütün kötülükler, bütün iyiliklerin hepsi bize hizmet ediyor. Bu dünyadaki tekamülümüze hizmet ediyor. Bunun anlayışı içinde olursak, kabulü içinde olursak ne Merkür'den şikayet ederiz, ne Satürn'den şikayet ederiz, ne retrosundan şikayet ederiz. Aa geliyor kaçın falan, aa, bu geldi başıma ama bana bu oldu falan. Mızmızlanmayı bırakırız. Bu aslında şeye benziyor işte, gezegenlerle ilgili mızmızlanmak. Bizim normalde annem bana hiç şunu yapmadı. Annem bana hiç bunu vermedi. Annen sana yüz binlerce iyi şey yaptı. İşte bu insan olduğu için hataları oldu. Birkaç da kötü şey yaptı. Belki o da sayıca fazla olabilir. Ama sana verilmeyenden öğrendiklerinle sana verilenlerden öğrendiklerini toplasan zaten sen oluyorsun. Ama verilmeyenler üzerinden sürekli şikayet halindesin.
Şey gibi mi bu?
Yani bu haksızlık.
Aslında benim Mars'ım retroymuş.
Hı hı.
Ben aslında istemeyi bilmiyormuşum. Ama diyorum ki vermedi.
Mesela. Evet, annem vermedi.
Aslında ben istemiyorum.
Evet. Evet, bilmiyorsun çünkü.
İçe dönüp bakmıyorum çünkü.
Evet.
Kendi yaptığım yanlışı ya da işte yaptığım bir hareketim rahatsız olduğum sonucunu görmüyorum.
Hı hı.
Aslında değil mi? Öyle değil mi?
Evet, tabii ki o öğrenme, yani senin oradaki gezegenin retro, sen o öğrenme için geldin bu dünyaya ve karşına da öyle bir insan çıktı.
Hı hı.
Sana bunu öğretecek. Gönüllü olmuş yani aslında. Yazık.
<laughs> Ne yazık ki.
Yazık yani, orada suçlanacak olan kişi kelaynak orada yani. İşte o zavallıcık gelmiş sana orada kötü deneyimi öğretmeye gönüllü olmuş. Sen de onu döveceksin sonunda. Bize dıştan hiçbir şey olmaz, bir şey yapılmaz.
Dedik. Hı hı.
Bizim deneyimimizdir o, haritamızla bağlantılıdır. Retrolarda bir takım enerjilerin terse döndüğü için akışın zorlaştığını, işte toparlanması, düzeltilmesi gereken, gözden geçirilmesi gereken şeylerin çok miktarda karşımıza çıktığını, yeni başlayacağımız işlerde ciddi problemlere yol açabileceğini, mesela bir ilişkinin başlamasıyla ilgili evet o ilişkinin sürmesiyle ilgili bize bir şeyler vaat ettiğini, çünkü insan ilişkilerinin sürmesinde bir takım şeylerin düzeltilerek o ilişkiye tekrar tekrar şans verilmesini anlattığı için iyi olabileceğini. Fakat Merkür Retro'dan bahsediyorum bu arada, ilişkilerle ilgili Merkür Retro'nun böyle bir etkisi olabilir. Yine de bir takım aksaklıklar olabilir ama bunların dışsal etkiler olarak deneyimlenecek aslında bizim kendi deneyimlerimiz olduğunu unutmamamız gerekiyor. Hani Merkür Retro'da ne olur, başıma ne gelir, işte şu retroda bu retroda kurban durumuna mı düşerim psikolojisinde olmamamız gerekiyor. Kurban durumuna düşmek astrolojinin bize öğretmeye çalıştığı şey değil. Gücümüzü elimize almayı öğretmeye çalışıyor astroloji. Ve bakış açımızı, perspektifimizi genişletmeye çalışıyor astroloji. Olayların nasıl geliştiğini, nasıl algıladığımızı, daha nasıl diyeyim kabulde olmayı öğrenmeyi sağlıyor. İyi ve kötüyü çok net çizgilerle ayıramayacağımızı, hepsinin bizim deneyimimiz olduğunu. Mesela yin yang sembolü vardır.
Her iyinin içinde bir kötü, her kötünün içinde bir iyi vardır.
Her iyinin içinde evet bir kötü, her kötünün içinde bir iyi, bizim kötü dediğimiz ve iyi dediğimiz şeylerin aslında enerji tipi olduğunu ve bunun zıtlar, evet bunun durağan olmadığını biliyoruz.
Zıtlık aslında.
O iyinin içindeki kötü öylece durmuyor. Büyüyor ve iyinin içindeki kötü büyüdüğünde iyi aşağı iniyor, tıpkı gece gibi. Kötünün içindeki iyi büyüyor, güneş doğuyor, gündüz oluyor. Ve bu bir döngü, hiç durmayan bir şey. Yani aslında yin yang sembolünü biz resim olarak görüyoruz ama aslında o hareketli bir animasyon gibi düşünülmesi gereken bir şey.
Hmm.
O noktalar büyüyor, büyüyen nokta, beyaz nokta yukarı çıkıyor, büyüyen siyah nokta aşağı iniyor ve bu tekrar dönüyor.
Tekrar dönüyor böyle.
Yani aslında bu bir bizim sistemimizi anlatan bir enerjinin dönüşümünü anlatan bir görsel ve aslında hiçbir şey sabit değil, hiçbir şey sabit olmadığı için biz hayattayız ve bu dünya ortamında dualiteyi deneyimliyoruz.
Metafor.
Yeni deneyimler ediniyoruz ve öğreniyoruz o deneyimlerden. Retrolara da bu bakış açısıyla baktığımızda aslında çok da faydalı bir video olmadı galiba. <laughs>
Bence oldu.
Her şeyi eşitledik.
<laughs> Yok, hayır.
<laughs> Başka soru var mı?
Teşekkür ederim bugün için.
Ben çok teşekkür ederim.
Kapatabiliyor muyuz?
Yeni soruların olursa yine beklerim.
Teşekkür ederim. Mutlaka geleceğim.
Keyifli oluyor.
<laughs>
Transit gezegen retroları ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Umarım bazı sorularınıza cevap olmuştur. Eğer sormak istediğiniz değişik sorular varsa yorumlar bölümüne bırakmanızı rica ediyorum. Onları cevaplayacağım. Retrolarla ilgili de olabilir. Eksik kalmış, anlayamadığınız yerlerle ilgili de olabilir. Beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Beni destekleyin bu videoları çekmem için. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.